Ben şimdilik gerçek politikalarını uygulayacaklarını sanmıyorum. Daha, Neden? Daha, çok iktidara geldiklerini de uygulayacaklar. İnsanlara daha sempatik ve demo, yani sempatik görünmek için daha demokrat davranacaklarını zannediyorum. Temizlikle ilgili bir ceza verecekse verebilir. Ruhsatını iptal edebilir ama... Kapatılır diye bir endişeniz var mı? Yok hiçbir endişem yok. Yani zor kapatırlar. Kapatmak için bayağı uğraşmaları gerekir. Kapatılırsa ne yaparsınız? İçki bırakır mısın? İmkansız. Nasıl Konya'da içki? Şu anda Türkiye'de en çok içki tüketilen yer Konya'ysa, şu evlerde içildiği için. Zannediyorum ki Türkiye'de içki tüketilme oranında artar. Zaydan geçiyordum. Sonra bir genç 20-25 yaşlarında yanıma geldi. Zor kolumdan böyle tuttu. Bu kafalarınızı kapatacaksınız. Giyineceksiniz dedi. Tabii ben bir şey söyleyemedim. Geçen gün buradan geçiyordum. Arkamdan bir bey ki ben o kadar açık bir kişi değilim. Siz bu şekilde iniyorsunuz ama yakında başınızı da kapatıp o zaman göreceksiniz gününüzü diye konuşma yaptılar. Trende hanımlara ayrı, erkeklere ayrı bindiriyorlarmış bilmem ne. İşte işitiyor, korkuyoruz. Tezgah haç koyarken tedirginlik duyuyorum ben. Herhangi bir şey olabilir. Belki parti bu konuda bir şey yapmayacak ama bir takım fanatikler ee, bazı olaylar e, gerçekleştirebilir. Kur'an-ı Kerim'de e, bir ayet var. Dinde zorlama yoktur. Kimseye zorlama yapılmamalı. En azından Müslüman olduğunu iddia eden insanlar bunu yapmamalı. Onların çarşaflı kadınları maalesef bizim gibi açık gezen insanlara bakışlarından rahatsız ediyorlar. Bunu herkesin bilmesinde yarar var. Yaşantımı etkileyecek şüphesindeyim. Evet. Korku içerisindeyiz, bilemiyorum. Daha kapalı bir kesim genellikle refahçılar. Yine de rahatsız olacağız ama fazla baskı yapamazlar. Ee, en son Cuma günü şey alırken mesela devlete teslim töreninde e, etrafta görünen olaylar çok çirkin olaylardı. E, bir, layık bir giyim yoktu gördüğüm kadarıyla. E, sarıklı, e, e, uzun elbiseler giymiş kişiler vardı. Yani bir Atatürk ülkelerine falan şey yapmıyordu e, ...ve yaptığı hareketler. O yüzden biraz şeyim yani... ...tedirginim gerçekten. Onlara bağlı olan fanatik grupların... ...bu işi... E, ...fetih olarak görmeleri... ...kendileri gibi düşünmeyenleri düşman olarak görmeleri... ...yani sanki bir düşman toprağını fethetmiş gibi konuşuyorlar. Ben sokakta böyle konuşmalara şahit oldum. emin önünde mesela. E, bu bizim için bir fetih diyorlar. Halbuki biz de e, aynı memleketin vatandaşlarıyız. Aynı dinin mensuplarıyız. Ama onlara göre... E, farklıyız, belki dinsiziz. E, bunu kesin.